Eşref Rüya dizisinin yeni bölümünde gerilim tırmanıyor. Eşref, aldığı bir teklifi kabul ettikten sonra hayatında büyük kayıplar yaşamaya başlıyor. Kariyerini ve itibarını korumaya çalışırken arka planda onun için mücadele eden gizemli bir karakter dikkat çekiyor. Ancak bu yardım Eşref'in başına gelecekleri durdurmaya yetmeyecek. Dinçer ve Eşref arasındaki ilişki her geçen bölüm daha karmaşık bir hal alıyor. Dinçer'in baskısı Eşref'in üzerinde giderek artıyor ve bu durum izleyiciler tarafından da net bir şekilde hissediliyor. Dinçer'in niyetinin aslında göründüğü kadar masum olmadığı düşünülüyor. Eşref'in kısa süre içinde Dinçer'in gerçek planlarını ortaya çıkarması bekleniyor. Bu gizemli olaylar izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Diğer yandan Hıdır ve Kadir meselesi ortalığı karıştırıyor. Herkes Hıdır'ın Eşref'in babası olduğunu düşünürken Kadir'in ortaya çıkışı tüm dengeleri değiştiriyor. Hıdır'ın oğlu aslında Kadir mi? Eğer bu iddialar doğruysa dizide büyük bir yıkım yaşanabilir. Sosyal medyada izleyiciler arasında büyük bir tartışma başladı. Herkes aynı soruyu soruyor. Hıdır'ın oğlu kim? Gerçekler ortaya çıktığında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eşref Rüya dizisinde son bölümlerde yaşanan gelişmelere ve karakterlerin gidişatına bakıldığında diziden ayrılma ihtimali en yüksek karakterin Dinçer olduğu tahmin ediliyor. Son bölümlerde Dinçer'in gizli planlarının ortaya çıkmaya başlaması izleyicilerin ona olan güvenini tamamen sarsmış durumda. Ayrıca Eşref ile arasındaki gerilim artık geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaştı. Eşref'in Dinçer'in gerçek yüzünü öğrenmesi büyük bir yüzleşmeyi ve ardından Dinçer'in diziden ayrılışını beraberinde getirebilir. Senaryo açısından bakıldığında Dinçer'in ayrılığı diziyi yeni bir döneme sokabilir. Bu olay hem Eşref'in karakter gelişimini derinleştirecek hem de Hıdır Kadir hattında yaşanacak yeni çatışmaların önünü açacaktır. Dinçer karakteri önümüzdeki bölümlerde planlarının açığa çıkmasıyla birlikte diziden ayrılacak. Bu ayrılık Eşref'in kaderini tamamen değiştirecek.